Hiç gerek yok böyle bir şey.
Arkadaşın senin en kötü zamanında yanında durmuş.
Silersin gidersin. Yani benim hayatım, benim en yakınımdan çok büyük bir şeyler yaşadım ama yani, yani bırakın filan dedim.
Ah ah sen var ya.
Ha, bir de bir arkadaş.
Çok kazık attılar mı sana?
Oho!
Ay ben biliyorum ayol.
Buradan diyorsun oralara yol olur diyorsun. <laughs>
Yani benim son kaybımın size ne kadar olduğunu söyleyeyim mi?
Ne?
Dört katlı evin gitti.
Üç buçuk milyon dolar.
Ciddi misin?
O evin şey değil mi?
Evet. Evet.
Balmumcu'daki evin.
Evet, ya gitti o.
Ağzım açık kaldı.
Gitti. Bitti.
Yok.
Yok. Bitti. Yani orada, evet, orada öyle bir katakulli yapıldı.
O kadar çalış dedin.
İşte o şeyciler artık bir çok eski bir mevzudur zaten ve
Ne yaptılar? Ama çok üstünkörü bir üzerinden geçersen bilmeyenler için en azından.
Bir de bir de kardeşin yüzünden oldu.
yani kardeşim tabii ki, kardeşim var bu işin.
Evet evet biliyoruz.
Başrollerde o var da fakat onu, bu, bu başrollerde hani onu yarasa amenna diyeceğim de ona da yaramadı, bir şey oldu. Yanındakilerle bir böyle bir kumpas kuruldu. Ee, tefeci aldı. Tefeci aldı onu. Tefe yüz lira para veriyor. O evin tapusunu alıyor. Ama işte burada ne, neden kaybettim? Benim kız kardeşimin hatası neydi? Bir peçetenin ucunda bile bir kağıt almamış, imza almamış. Tapuyu vermiş, parayı almış. Bütün bunlar o. Ay, yani şimdi çok...
Kardeşin tefeciye para veriyor. Ödeyemeyince de senin evin.
Yok yok, hiç alakası yok.
Tefeci, tefeciden para alıyor.
Ha.
Tefeciden para o da ama ama bağlantısı arkadaşları.
Para, para alıyor. Karşılığında da karşılığında da tapuyu veriyor.
Ah işte tamam.
Tapuyu veriyor, gitti.
Evet diyor ki ben diyor ödeyeceğim diyor.
Yani on sene dava devam etti.
Ödediğim zaman da tapuyu geri alırım diyor ama karşılığında imzalanmış bir kağıt yok, bir şey yok.
on sene devam etti ve geçenlerde tabii ki artık Yargıtay dedi ki yani zaman aşımı ve bir tane delil yok. Yani görünen bir delil yok.
Senin e, kazancının çok büyük bir bölümüyle aldığın Balmumcu'daki meşhurdu.
yirmi o
Fatih dediler ki o dönem Fatih Ürek Balmumcu'da bir ev yaptırdı. Saray, dört katlı ve gitti.
Evet. Evet bilirsin, bütün basında vardır o, çok güzeldir.
Biliyorum, biliyorum.
Hürriyet'in şeyinde vardır yani, hatta arşivinde.
Biliyorum, biz de çekmiştik.
Hmm.
Tabii canım Mügeciğim.
O fotoğraf karelerine de bakabiliriz.
Üç buçuk milyon dolarlık ev gitti.
Dolar. Uzak dur, ara sıra gör onları.
Kardeşinle görüşüyor musun?
Hayır, ben görüşmüyorum. Çok canım yandı.
Ama kardeş.
Abi benim üç tane daha, iki tane daha ablam var.
Ama yine de kardeş.
Bu ablam, büyük ablam annelik yapıyor. Çünkü çünkü kimsemiz yok ki yani. Ee, kızı da, onun kızı var. Güzel bir doktor kızı var onun zaten.
Evet. Evet.
Onunla görüşürüz. Yani uzaktan merhaba belki.
O kadar kızgınsın hala geçmedi.
Ya pardon.
Çünkü yirmi yıllık emek,
Ya ama Gülşen
Pardon.
gece gündüz çalıştın.
yani evet ya.
Çok haklısın. Çok haklısın.
Pardon yani. Aa. Ya ne yapabilirim? Ve bir şey söyleyeceğim, akıllanmamış.
Hala.
Evet.
Yani Mügeciğim siz bilirsiniz, sen de bilirsin. Yani yıllar önce yaptığım şeylerin hiçbir...
Şimdi şöyle oluyor, ne zaman e, böyle bazen bizim programda Fatih ama ilk kez bu kadar paranın miktarını falan açıkladı.
Biliyoruz hayatım.
Hemen arkasından, hemen arkasından senin kardeşin arıyor, bildiğiniz gibi değil falan filan diye.
E, gittiği için söylüyorum. De diyor biliyorsunuz Mügeciğim ama yani artık onu araması da gerek yok.
Evet evet.
Bitti gitti ilk defa ben çünkü abla büyük ablama da söylemedim bunu. Belki o da bilmiyordu ama dava bitti yani.
Evet, dava yeni sonuçlanmış.
Bitti dava.
Sen de çünkü daha önce ne zaman sorsak hadi hadi kapatın kapatın diyordun.
Dedim bitti dava çünkü.
Yani şimdi telaffuz edilen rakam da öyle az buz rakam değil. Neredeyse yirmi milyona yakın bir para.
Evet, evet, evet. yirmi milyon yakın bir para.
Aman Fatih, Allah sana daha güzelini verdi. Daha
Aynen öyle.
Can
güzel bir evde
Daha fazlasını
sağlığı versin.
oturuyorsun şu anda.
versin sana.
Can sağlığı
Evet.